Herkese merhabalar. Herkesin aklındaki tek soru. Beşiktaş Immobile'yi, Rafa Silva'yı getirdi. Çok önemli transferlere imza attı. Fenerbahçe'de teknik direktörlüğe Jose Mourinho geldi. Peki son iki senenin şampiyonu Galatasaray'da neden yaprak kıpırdamıyor? Özellikle bir yıldır 8 numara arıyor Galatasaray ve bir türlü bu transfer gerçekleşemedi. Yaklaşık 7 aydır da Boey'nin gidişinden sonra da bir sağ bek sıkıntısı var. Bu da olmadı. Neden olmuyor? Niçin olmuyor? Gerçekten Galatasaray taraftarı bunu merak ediyor. Ve son yaşanan gelişme, Galatasaray yönetiminin İngiltere'de McTominay ile görüştüğü söylendi. Sabahında McTominay Bodrum'dan çıktı. Galatasaray'da transferde istenilen olmuyor, istenildiği gibi gitmiyor. Peki bunun nedeni ne? Erden Timur'un ayrılması mı? Erden Timur olsaydı Galatasaray şu ana kadar istediği futbolcuları getirebilir miydi? Bunların hepsi kafalarda soru işareti. Peki sizce Galatasaray neden istediği transferleri yapamıyor? Lütfen yorumlara yazınız. Bekliyorum.